Öğretmenlerin ve okulun rolünü daha etkin kılmak. Ülke çapında müfredatın eş zamanlı uygulanmasını sağlamak. Sınav kaygısını sürece yayarak azaltmak. Zira az önce de öğrencilerimizi dinlediniz. Onların da görüşleri alınarak bu amaçlar uygulanacak. Öğretmenin mesleki performansını arttırmak, okul dışı eğitim kurumlarına yönelik ihtiyacı azaltmak, öğretim programlarının uygulanmasını ve öğrenci kazanımlarını objektif bir şekilde izlemek ve değerlendirmek ve başarı değerlendirmesini bir sürece yaymak. Telafi imkanı sağlayarak tek sınavdan kaynaklanan olumsuzlukları azaltmak, öğrencilerin okula devamsızlığını en aza indirmek ki bunu da az önce aktaracağımız yerleşme programında nasıl bir sistemle oturacağını daha net bir şekilde göreceğiz. Orta ve uzun vadede öğrencinin ders dışı, sosyal, kültürel, sanatsal ve sportif etkinliklerini değerlendirmek. Peki model nasıl uygulanacak, sistem nasıl uygulanacak? Hemen bunu da aktaralım sizlere. 2013-2014 eğitim öğretim yılından başlamak üzere 6 temel ders için 8. sınıfta öğretmen tarafından dönemsel olarak yapılan sınavlardan bir tanesi merkezi olarak gerçekleşecek. Merkezi değerlendirme kapsamındaki 6 temel dersimizde şunlar: fen ve teknoloji, matematik, Türkçe, yabancı dil, din kültürü ve ahlak bilgisi, inkılap tarihi ve Atatürkçülük. Merkezi değerlendirmeler her dönem 2 yazılısı olan derslerden birincisi, 3 yazılısı olan derslerdense ikincisi olmak üzere akademik takvime göre işlenen müfredatı kapsayacak şekilde olacak. Merkezi değerlendirmeler her dönem 2 okul gününe yayılarak yapılacak ve o günlerde okullarımız tatil olacak. Sorular çoktan seçmeli, yani 4 seçenekli olacak. Yanlış cevaplar artık doğru cevapları etkilemeyecek. Artık 4 yanlış bir doğruyu götürmeyecek. Merkezi değerlendirmeler orta ve uzun vadede açık uçlu soruları da içerecek hale dönüştürülecek. Öğrenciler merkezi sınavlara olağanüstü haller dışında kendi okullarında girecekler. Sınavda görevlendirilecek öğretmenler de kendi okullarından farklı bir okulda görev yapacaklar. Geçerli bir mazereti sebebiyle merkezi sınava giremeyen öğrenciler için de önceden belirlenen bir hafta sonunda mazeret sınavı düzenlenecek ve bu mazeret sınavı da belirlenen sınav merkezlerinde gerçekleşecek.
Evet, sistemin uygulanması, modelin uygulanması ve amaçları böyleydi. Şimdi efendim orta öğretime yerleştirmede esas alınacak puanın hesaplanmalarına geçeceğiz. Biraz daha teknik detaylar aktaracağız sizlere. Öğrencinin 6. 7. ve 8. sınıf ortalamasının %30'uyla 8. sınıf merkezi sınav puanının %70'inin toplamı yerleştirmeye esas puanı oluşturacak. Yıl sonu başarı puanının hesaplanması da şu şekilde gerçekleşecek. Notla değerlendirilen tüm derslerin ağırlıklı yıl sonu puanlarının o dersin haftalık ders saati sayısıyla çarpımının o sınıfa ait haftalık ders saatleri toplamına bölümünden elde edilen puan yıl sonu başarı puanını oluşturuyor. İlk etapta bu cümle biraz karışık gelse de gerçi şu an burada bulunan ve ekranları başında bizleri izleyen bütün izleyicilerimiz vakıflar konuya ama herhangi bir değişiklik yok değerli konuklarımız. Hepimizin bildiği haliyle, yıllardır hesaplandığı haliyle aslında bu sonuca ulaşıyor olacağız. Sadece tekrarlamak adına sizlerle bunu paylaşıyoruz. Hesaplamada herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Dilerseniz şimdi bir tablomuz var. Bununla örneklendirmeye çalışalım. Yansıda gördüğünüz tablo bir öğrencimizin gerçek karnesinden aldığımız reel notlarla oluşan bir tablo. Bu tabloda neler var? Bütün derslerimizi görüyorsunuz. Haftalık ders saatleri, sınav puanları, varsa proje ve performans puanları, ağırlıklı ortalama ve ortalamalarını görüyorsunuz. Yine az önce belirttiğim gibi eskiden beri süregelen hesaplama şekliyle ağırlıklı ortalama alınıyor ve öğrencimizin yıl sonu başarı puanına ulaşıyoruz. Yani birinci ve ikinci dönem hesaplamalarını gerçekleştirdikten sonra aritmetik ortalama alıyoruz ve buradaki öğrencimiz 8. sınıfta yıl sonu başarı puanı olarak 77.6796 puan almış. Bunu görüyoruz. Şimdi bir diğer slayta geçecek olursak bu tablodan sonra her üç sınıfta aldığı notları görüyorsunuz. Bu öğrencimiz 6. sınıfta yıl sonunda 75.8759 puan almış. 7. sınıfta 68.9781 puan almış. 8. sınıfta da 77.6796 puan almış. Yıl sonu başarı puanlarının aritmetik ortalaması da gördüğünüz gibi 74.1779. Böylelikle biz mezuniyet notunu elde ediyoruz ve bu bir veri olarak tablomuzda yer alıyor. Şimdi ağırlıklandırılmış merkezi sınav puanına gelecek olursak, buraya kadar şimdiye kadarki hesaplamalardan hiçbir değişiklik yok. Ağırlıklandırılmış merkezi sınav puanına gelecek olursak, Öğrencinin 6 temel dersten girdiği merkezi sınavların ağırlık katsayılarına göre hesaplanan puanı ifade ediyor olacak. Şimdi yine bir tablomuz gelecek ekranlarınıza. Bu tablomuzda da öğrencimizin 6 temel dersten girdiği ortak sınavları görüyorsunuz kırmızı renklerde. Size az önce de uygulanmasını aktarırken bahsettiğim gibi eğer 3 sınav yapılıyorsa bir dersten, ikinci sınav, 2 sınav yapılıyorsa birinci sınav ortak bir sınavla gerçekleşiyor olacak ve bu tabloda da bu ortak sınavları görüyorsunuz değerli konuklarımız. Evet, şimdi 6. 7. ve 8. sınıf yıl sonu başarı puanlarının aritmetik ortalamasının %30'uyla 8. sınıf ağırlıklandırılmış merkezi sınav puanının %70'inin toplamı yerleştirmeye esas puanı oluşturacak ve bu puanla öğrencimiz yeni okuluna geçiş yapacak. Bunun için az önce söylediğimiz ortak sınavda yeni bir sınav yapmıyoruz değerli basın mensupları ve kıymetli konuklarımız. Mevcut sınavlardan sadece bir tanesini merkezden yapıyoruz, ortak bir sistemle gerçekleştiriyoruz ve öğrenci yine aynı konforunda, kendi sınavında, kendi okulunda herhangi bir olağanüstü hal olmazsa bu şekilde sınava giriyor. Bu iki veri elimizde varken şimdi genel tabloya nasıl ulaşacağız? Bu tablomuzu görüyorsunuz yansıda. 6., 7. ve 8. sınıf yıl sonu başarı puanlarının aritmetik ortalaması gördüğünüz gibi az önceki öğrencimizin 74.1779'du. Bunun %30'unu alıyoruz ve katkı puanımızı 22.2534 olarak yansıda görüyoruz. 8. sınıf ağırlıklandırılmış merkezi sınav puanındaysa bu öğrencimiz 73.4706 puan almış. Bu puanın katkı oranı da %70 olarak hesaplanıyor ve sonuçta elde ettiğimiz puan 51.4294. Yerleştirmeye esas puanımız da gördüğünüz gibi 73.6828 olarak belirliyoruz. Efendim bu noktada virgülden sonra özellikle bahsettiğim 4 basamaklı puanlar da oldukça önemli. Çünkü biraz sonra yerleştirmede öncelik tanınacak olan öğrencilerimizin nelere göre, hangi kriterlere göre belirleneceğini aktaracağız sizlere. İşte bu 4 basamak o yüzden oldukça önemli ve bizler de bu 4 basamağı özellikle burada vurguluyoruz. Evet, şimdi orta öğretime nasıl gerçekleştirilecek? Öğrencimizin notlarını hesapladık, verilerimizi elde ettik. Orta öğretime nasıl geçiş yapacağız? Yerleştirmeye esas alınan puan, öğrencinin bir sonraki eğitim kademesinde devam edeceği okulun belirlenmesinde kullanılacak. Öğrencilerin yaptıkları okul tercihleri puan esasına göre değerlendirilecek ve yerleştirmeler merkezi olarak elektronik ortamda gerçekleştirilecek.
Az önce de bahsettiğim gibi puan eşitliği halinde orta öğretime yerleştirme nasıl gerçekleşecek? Hangi kriterler öncelikli olarak yer alacak? İlk olarak tercih önceliği değerlendirilecek. İkinci olarak 8. 7. ve 6. sınıflardaki yıl sonu başarı puanının yüksekliği önem kazanacak. Ve son olarak da okula özürsüz devamsızlık oranının azlığı önemli olacak. Az önce bahsettiğimiz gibi hem uygulamada hem amaçlarda bu sistemi güncelleşmesindeki sebeplerden biri de hatırlayacağınız gibi öğrencilerin okula devamsızlığının azaltılması da amaçlarımızdan biriydi. İşte bu noktada bu da büyük önem kazanıyor. Evet, son noktada modelimiz güncellenmiş haliyle böyledir efendim. Ben bir anlamda teknik olarak sizlere aktarmaya çalıştım. Şimdi ben Sayın Bakanımıza sözü tekrar bırakmak istiyorum. Kendilerinin de eklemek istedikleri